Merhaba arkadaşlar. Ben kutup hırkamı giydim çünkü Ankara bayağı soğuk. Gelelim bugünkü konumuza. Bugünkü konum da buz gibi bir şey. Ee, bugün on Ekim Gar Patlamasının Yıldönümü. Ee, ben o dönem tam Ankara'da öğrenciydim. <laughs> Yaşadığı psikolojimin nasıl alt üst olduğunu gerçekten anlatamam. Yani böyle üst üste bir sürü patlama, o patlamalarda kimi zaman arkadaşlarımızdan haber alamamak, bir sürü şey yaşadık. Ee, on Ekim ise ya on Ekim'in neden olduğunu hepimiz biliyoruz. A K P'nin e, oylarını yükseltmeye ihtiyacı vardı ve Davutoğlu da biliyorsunuz bunu açıklamalarıyla kabul etmişti, dönemin başbakanı. Ee, daha sonra yani evet bomb, canlı bombalar tespit edilmişti ama işte patlatmadan müdahale edemiyoruz vesaire gibi cümle. Yani böyle o kadar akıl almaz şeyler konuşuldu, o kadar akıl almaz şeyler konuşuldu ki e, gerçekten vicdan, vicdan ya, vicdan yani. Vicdanı yok bizi yönetenlerin. E, tüm bana bunu hatırlatıyor. yüz dört kişi orada e, şey yaptı, uğurladık, yüz dört kişiyi kaybettik. E, ve ki, kimse çıkıp da bunun için de özür dileriz yani demedi. Demedi. Hiç kimse sorumluluğu almadı. Bu olayda bu yüz dört kişinin ölümünde parmağı olan hiç kimse bulunmadı. Yani e, canlı bombalar kendileriyle beraber, e, hani kendileri de öldüğü için oradaki yüz dört kişiyle beraber cezalarını çekmiş mi oldular? Yani bitmiş mi oldu? Defter kapanmış mı oldu? Yıllardır devam eden mahkeme süreçleri. Ee, aynı siyasiler ülkeyi yönettiği için tabii ki siyasilere asla uzanan bir şey olmadı. Bu ülkede e, aslında şeyde orada onu fark etmeliydik. Yani canımızın artık ne kadar değersiz olduğu. Yani birkaç tane canlı bomba gönderip de yüz dört kişiyi öldürtmek e, gerçekten akıl alır gibi bir şey değil. E, eylemlere katılan, böyle mitinglere katılan arkadaşlar bilirler. Polisler sizi bayağı detaylı ararlar. Yani hatta miting alanına çakmak sokmaya falan bile izin vermezler. Bazı arkadaşlar çakmağı ayakla, ayakkabısına saklıyor veya kibritle giriyor yani alana. Hani bu kadar detaylı e, arama yapıyor o polis orada. E, şeye inanmıyorum yani e, canlı bombaların bile iç isteye içeri sokuldular. Yani o kadar net, o kadar belli ki tüm yaşanacaklar.
Tüm bu süreçte e, şeye de inan, hani yönetim çıksa ve gerçekten ya böyle bir şey oldu, çok üzgünüz gibi bir şey de olmadı. Bunu da yaşamadık. Umurlarında olmadı ölenler, kalanlar. E, çok büyük bir öfke ya. Gerçekten hani bugün bu konuyu konuş, konuşamıyorum gerçekten. Çünkü benim için de çok zorlayıcı. E, yıllar önce, birkaç yıl önce bir akreditasyon eğitimindeydik ve e, uygulama kısmında böyle sirenler çalıyordu. Böyle çok sevdiğim bir e, hocam, meslek büyüğüm. O an mesela dondu kaldı ve pek bir şey yapamadı. E, o da orada gar patlamasının olduğu gün oradaymış. Ve şey söyledi, yani o sirenlerle beraber ben o güne gittim. İşte o kokular, e, onları duydum vesaire gibi şeyler söylemişti ve onun o kadar e, o çaresiz hali o kadar kötüydü ki yani e, bu şey aradan yıllar geçmiş, e, insanların hayatlarından giden şey yani sadece orada bıraktıkları arkadaşları, hayal kırıklığı falan değil. İnsanlar orada da çok büyük bir yara alarak hayatlarına devam ediyorlar ve on Ekim'i şuralarında tutarak hayatlarına devam ediyorlar. Ve hiç kimse de e, biz sen de böyle bir yara açtık, biz bu kadar insanın hayatına mal olduk demiyor. Yani e, hiç kimse sorumluluk almıyor. Bu, bu çok acı ve bu çok ürkütücü yani. Sonra biz bunu na- nasıl yaşadık biliyor musunuz? Yani devam etti. Üst üste devam etti. Ama bunu bu, buraların hani buralara geleceğini Soma'da anlamalıydık. İşte on Ekim'de anlamalıydık. Ama biz anlamadıkça sürekli kayıplarımız büyüdü. İşte depremi yaşadık. Binlerce insanımız bile isteye öldürüldü. İşte ordu gönderilmedi, sistemsizlikle öldü. Bile isteye binlerce insan öldürüldü. Sonra da o binaların müteahhitleri hiç ceza almadılar. Ee, kaçıp gitmelerine izin verildi falan. Daha sonra e, bir sürü maden faciası oldu. Otelde binler, otelde onlarca insan öldü. <laughs> Ve o otel sahipleri de elini kolunu sallayarak çıktılar mesela otelden. Ba- bazıları öldü. Yani öyle şeyler yaşadık ki bizim hiç değerimizin olmadığını her gün bizim yüzümüze yeniden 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 çarptılar. Aslında on Ekim'de onların başlangıçlarından biriydi. İlk beş adımın içindedir belki de. Yani Davutoğlu'nun çıkıp da ya evet biz canlı bombaları tespit ettik ama patlatmadan müdahale edemiyoruz gibi saçma salak bir cümle kurması ve böyle bir cümle kuran insanın tüm aymazlığıyla, tüm utanmazlığıyla, tüm arsızlığıyla hala, hala bu ülkede siyasette var olmaya çalışması. Yani gözükmüyor olsa bile yüzde sıfır nokta bir bile olsa bir oyunun olması. Yani oyu olmasını geçtim arkadaşlar. O adamın utanmadan, utanmadan hiçbir ar göstermeden hala insanların arasına karışabiliyor olması, gerçekten bugün böyle bu konuda inanılmaz tetiklenmiş hissediyorum. Yani zaten o diğer büyük başlar için de aynı şey geçerli de bazıları yani bazı hepsi ya hepsi ya nasıl bu kadar utanmazlıkla devam edebiliyorlar? Nasıl da demek istemedim. Bu <laughs> yeni enerjisel şeylerde bir şey sorarsan yaşarsın gibi bir şey var ya. Çok e, içim acıyor. Hmm, bu tarif edemeyeceğim bir duygu. Yani e, birçok şeyin böyle mix olması gibi. Bir defa e, alınamamış e, bir intikam demeyeyim ama ya kim sağlanamamış bir adalet var. Sağlanamamış bir adalet. Dün Anayasa Mahkemesi işte gar patlamasında ölen bir çocuk için ailesinin açtığı davada e, yaşam hakkı ihlali bulunmamıştır mı? Doğrudan yaşam... Ya o kadar saçma bir karar vermiş ki arkadaşlar. Yani öldü ya, hani yaşam ihlali, yaşam hakkı ihlal edildi. Öldürüldü bu çocuk hani. Tespit ettik ama patlatmadan bir şey yapamıyoruz dedi ya devlet. Hani daha nasıl bir yaşam hakkı ihlali, yani nasıl ispatlayacak bu insanlar? Gerçekten böyle e, şey çaresizlikler içerisinde bir şey sıkışmış hissediyorum. Yani bu adamlar zaten bizi anlamak istemiyorlar. Zaten bizim onların gözünde bir değerimiz yok. Bizim hepimizden toptan kurtulsalar daha memnun olurlar. Ve biz hala bu ülkede yaşamaya çalışıyoruz. Doğru mu yapıyoruz? Bizim bu çabamız gerçekten çok gereksiz mi? Başka yerde başka hayatlar mı düşlemeliyiz? Ya da topyekün bambaşka bir şey mi olmalı? <laughs> Yani artık bilmiyorum ama inanılmaz can sıkıcı. Ya umarım tekrarlarını yaşamayız. Ee, ama hepimiz biliyoruz ya. Hepimiz bir gün e, seçime gidildiği bir şeyde, bir C H P eyleminde, miting demiyorum biliyorsunuz onlar eylem, bir C H P eyleminde bir bomba patlatılabileceği ihtimalini kabul edip gidiyoruz. Herkes canını heybesine koyuyor ve bugün bununla vedalaşabilirim diye gidiyor. Hepimiz bunları kabul ediyoruz. Ya ve bu çok acı ya. Çok içim acıyor yani tüm bunları söylerken. Neyse efendim, on Ekim'de öle, ölenleri rahmetle anıyorum. Işıklar içinde uyusunlar. Mekanları cennet olsun. Artık neye inanıyordularsa. Ee, Allah bize de sabır versin diyelim. Unutmamamız lazım ya. Bazen unutuyor gibi oluyoruz ama unutmamamız lazım. Görüşürüz canlar. Kendinize iyi bakın.